Çok geniş bir coğrafyada vuku buldu deprem. 110 bin kilometre kareyi ve 10 ili malum kapsadı. Bunun doğal sonuçları da pek tabidir ki olacaktır. Bilindiği gibi <clears throat> deprem bir doğa olayıdır aslında. Depremin afete dönüşmesinin nedeni insandan ve yanlış uygulamalardan kaynaklanır. Deprem olunca elbette ki yıkımlar, hasarlar söz konusu olur. Ama bu kadar çok ölümün olmasının mutlak surette tartışılması icap eden yanları da bulunmalıdır. Yaşadığımız coğrafyanın riskleri sır değildir. Bu ülkenin hem jeopolitiği hem de jeolojik yapısı kendi içinde önemli riskler barındırır. Yani aslında bir sırla karşı karşıya değiliz. Bilinen ve muhtemel olan bir şeyi yaşadık. Dolayısıyla buradan çıkardığımız sonuç aslında bu zamana kadar yaşadıklarımızdan herhangi bir ders çıkarmamış olduğumuz gerçeğidir. Bilim adamlarının uyarılarına kulak verilmemiştir. Bu zamana kadar yaşanmış depremlerin değerlendirmeleri yapılmış olsa bile onlardan çıkarılması icap eden dersler ve paylar çıkarılmamıştır. Netice itibariyle karşı karşıya bulunduğumuz felaket bağıra çağıra gelmiştir. Değerli arkadaşlarımız, afet yönetimi enkaz kaldırma ve kurtarma çalışmalarından ibaret değildir. Bir bütünlük arz eder. Başlangıcında riskleri belirleyeceksiniz. Gerekli stratejik planlamayı yapacaksınız. Müdahale imkan ve kabiliyetini güçlendireceksiniz, yaşama geçireceksiniz. Ulaşım ve haberleşme ağlarını düzenleyeceksiniz. Beslenme ve barınma ihtiyaçlarını karşılayacaksınız ve deprem sonrasındaki iyileştirme çalışmalarını da planlayacaksınız. Bütün bunlara bir bütün olarak bakacaksınız. Bütün bu meseleleri de bir bütün olarak ele alacaksınız. Her şey bilinmesine rağmen yaşanan bir takım koordinasyonsuzluk ve organizasyon bozuklukları elbette ki sorumlu aramamıza dayanak teşkil ediyor. Yaşadığımız olaylarda karşı karşıya kaldığımız organizasyonsuzluğun ve koordinasyonsuzluğun sorumlusu bugünkü iktidarın yönetim anlayışıdır.
Bu deprem öngörülmüştü. Konuyla ilgili olarak 2019 yılında bir tatbikat gerçekleştirilmiş. Bu kamuoyunda birkaç kez gündeme geldi. Bu tatbikattan çıkan sonuçlara baktığımızda hemen her ayrıntının düşünüldüğünü görüyoruz. Şimdi elimizde bölge seçimi doğru, riskler doğru tanımlanmış, afet anında yapılması icap eden adımlar, atılması icap eden adımlar doğru planlanmış. Hatta haberleşme imkanlarının kısıtlanacağı düşüncesinden hareketle jandarma teşkilatının telsiz sistemi olan JEMUS üzerinden iletişim kurma konusu bile nazarı itibare alınmış. Bütün bunların sonucunda da kurtarma ve barındırma imkanları hesaplanmış, üzerinde tartışılmış. Jandarma Genel Komutanlığımızla İçişleri Bakanlığı'nın müştereken gerçekleştirdiği, sivil kuruluşlarımızın da iştirak ettiği bu 5 günlük tatbikatın sonucunda hem yaşananlar hem ele alınması icap edenler doğru bir biçimde değerlendirilmiş. Öyleyse aklımıza şu soru geliyor. Bu ihmal niye? Yani madem ki her şey öngörüldü, madem ki her şey hesaplandı, madem ki her şey planlandı, öyleyse bu ihmal niyedir diye sormak durumundayız. Böyle bir ihmali sorgulamak, afette siyaset yapmak anlamı içermez. Binlerce vatandaşımız hayatını kaybetmiş, yüz binlercesi yerinden yurdundan olmuş, on binlerce bina yıkılmış ve oturulamaz hale gelmiş. Şimdi böyle bir durumda hükümetin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yüzünün boyası dökülmesin diye susacak değiliz. Türk milleti yaşanan bu büyük felaketten sonra siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, yardım kuruluşları ve bireysel gayretlerle seferber olmuş, yerel yönetimler yaraların sarılması için teyakkuza geçmiş, devleti enkazdan çıkarabilmek için el birliğiyle, işbirliğiyle ve gönül birliğiyle hareket etme refleksi sergilemiştir.
Böyle bir ortamda bile devleti yönetmekle memur tayin edilenler ama maalesef ve maalesef daha önceki birçok konuşmamda ifade ettiğim gibi kendini devlet yerine koyanlar aziz milletimizin yadırgadığı bir üslubun mümessili olmaktan da geri durmamışlardır. Şimdi böyle bir ortamda siyaset yapılmaz, siyasi fayda ve rant peşinde koşulmaz. Bu afetten ortaya çıkmış sonuçlara bağlı olarak da bunlardan algı yönetmek ve algı oluşturmak noktasında pek tabidir ki istifade edilmez. Ama bunu yapanlar hepimiz biliyoruz ki, yine üzülerek ifade ediyorum, iktidar sahipleridir. Kullanılan dil bile değişmemiştir. Hala o zehirli dili kullanmaya en baştan en alt kademedeki insanlara kadar devam etmektedirler. Bir örnek vermek istiyorum. Ben aslında burada dile getirmekten bile hicap duyuyorum. Dün akşam televizyonda izledim. Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendisini eleştirenlere karşı yönelttiği üsluptan doğrusunu isterseniz utandım. Ne demek yani, ne demek arkadaşlar? Adiler, alçaklar, şerefsizler. Bunlar böyle bir ortamda milletimizin yüreği yaralıyken, gönlü acılıyken bir cumhurbaşkanı tarafından nasıl sarf edilebiliyor? Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı Kasımpaşa'da bitirimhane işletmediği, devlet yönettiği hususunda uyarıyorum ve üslubunu gözden geçirmesini tavsiye ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetiyor. Kasımpaşa'da bitirimhane işletmiyor. Kendisine buradan hatırlatıyorum. Ağzından çıkana dikkat etmesini de bir kere daha tavsiye ediyorum. Dediğim gibi hem siyasi partilerimiz hem sivil toplum kuruluşları, düşünün bireysel katkıları da çocuklarımız kumbaralarını bozdurmak suretiyle yardım kampanyalarına iştirak ettiler. Bu kapsam içinde İYİ Parti olarak biz de deprem gününden itibaren sahadaydık. Milletvekillerimiz ve teşkilatlarımızla birlikte gençlik ve kadın kollarımızı da devreye sokarak hareket halindeydik. Depremi duyar duymaz önce bir afet koordinasyon merkezi oluşturduk.
Daha sonra beslenme ve barınma ihtiyaçlarının giderilmesine katkı sağlamak, çadır kentlerin oluşmasına katkı sağlamak, sahra hastanelerinin kurulmasını temin etmek amacıyla yüzlerce tır yardımı deprem bölgesine gönderdik. Bir siyasi parti gibi değil, adeta bir sivil toplum kuruluşu gibi hareket etmeye özen gösterdik ve mevcut organizasyonsuzluğu ve koordinasyonsuzluğu gözlemlediğimiz için de resmi kurumlarla ve kuruluşlarla işbirliği yaparak bu faaliyetlerimizi organize etmeye gayret sarf ettik. Ayrıca Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener tüm bölgeyi dolaştı ve geçmişte edindiği tecrübeler ışığında yaşanması muhtemel tehlikelere de deprem bölgesinde yaptığı açıklamalarla işaret etti. Hükümet tabii her zaman olduğu gibi çağrılarımıza da pek fazla kulak verme ihtiyacı hissetmiyor. Çünkü iş başında bulunan zevat, devleti yönetmekle memur tayin edildiğine inanmamış, kendisini bizatihi devletin yerine koyma olumsuzluğundan müzdarip bir bakış açısı sergiliyor. Depremle ilgili tedbirler için bu zamana kadar da yaptığımız çok fazla şey var. Dedim ya, afet olduktan sonra afet üzerinde konuşarak mücadele edemezsiniz. Daha öncesinde yapılması icap eden işler var. İYİ Parti olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konuyla alakalı bütün sorumluluklarımızı yerine getirdiğimizi büyük bir açık yüreklilikle ifade edebilirim. Depremle ilgili tedbirler için araştırma önergelerimiz, imar affının yıkıcı sonuçlarına dair verdiğimiz önergelerimiz iktidar grubunun oylarıyla reddedilmişti. Ayrıca konuyla ilgili verilmiş 74 soru önergemizin 27'sine cevap bile verilmemişti. Bunun yanında bir de verdiğimiz kanun teklifi var. Yapı stoğumuzun ne kadar kötü olduğu bilim adamları tarafından ve yerel yönetimlerimiz tarafından ifade ediliyor. Binaların denetlenebilmesini mümkün kılabilecek yasal düzenlemeleri ihtiva eden kanun teklifimiz var. Bu bina etiketleme sistemini ihtiva ediyordu. Yani felaket yaşanmadan önce alınması icap eden tedbirleri içeriyordu. Bu da hükümet tarafından, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından meclisimizin gündemine taşınmadı. Buna bile imkan tanımadılar. Her şeyin iyiye gitmesi yolunda atılmış adımlara kayıtsız kalarak işi kadere bağlama basiretsizliğine düştüler. Şahsım ve partim adına onlara yazıklar olsun diyorum. Ayrıca biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi bir deprem raporu hazırlamıştı. O raporun içinde hem bir durum tespiti hem de yapılması icap eden iş ve işlemler vardı. Yani rapor sıradan bir rapor değildi. Aslında bir takım icapları da gündeme getirmişti. O icaplar da yerine getirilemedi. Şimdi yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütün siyasi partilerin önergelerini birleştirerek ortak bir komisyon kurulacak ve meseleyi yeniden tartışacağız. Mesele tartışma boyutunda kalmamalı. Yapılması icap edenler zaman geçmeden yapılmalı ve behemhal harekete geçmeliyiz. Bilim adamları uyarıyor. Türkiye'nin önemli bir deprem bölgesi olduğunu ve muhtemel İstanbul ve İzmir depreminin acı sonuçlarını beraberinde de getireceğini ifade ediyorlar. Ben de ona yürekten katılıyorum. Kaybedecek fazla zamanımız olmadığını bir kere daha tekrarlıyorum. Bu vilayetlerimizde, bu bölgelerimizde özellikle İstanbul ve İzmir'de yapı stoku ziyadesiyle sorunlu, kullanıma elverişli olmayan bina sayısı ziyadesiyle fazla. Dolayısıyla bu tespitlerin can kaybetmeden yapılması lazım ve gereken tedbirlerin de zaman kaybetmeden alınması lazım. Meseleye emlak piyasasının olumsuz etkilenmesi penceresinden de yaklaşmamak lazım. Bu günlerde asıl mesele rantı değil, canı kurtarmak olmalı. İmar Kanunu'nun, Yapı Denetim Kanunu'nun, deprem yönetmeliğinin yeniden ele alınması icap ediyor. Olağanüstü durumlarda devreye girecek hükümetin işlevsiz hale getirdiği kurumların yeniden ihya edilmesi icap ediyor ve tartışmasız olarak artık ihtiyaç haline gelen Afet Bakanlığı'nın kurulması zaruret olarak karşımızda bulunuyor. Hükümetin bütün bunlardan daha fazla önem ihtiva eden Meseleleri olduğunu da biliyorum aslına bakarsanız. Ama hala meselelere doğru bir pencereden bakmayı beceremiyor ve işin genellikle siyasi boyutlarıyla meşgul oluyorlar. Bu depremin yıkımının yanında, can kayıplarının yanında ülkemiz açısından önemli bir tehdidi de beraberinde getirdiğini söyleyebilirim. O da demografik yapının bu doğal afetten etkilenmiş olması halidir. Sayın Genel Başkanımızın talimatlarıyla sığınmacı sorununun nihai çözümü için önümüzdeki hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel görüşme talebinde bulunacağımızı buradan kamuoyuna duyurmuş olayım. Dedim ya, hükümetin önemli işleri var. Mesela RTÜK üzerinden televizyon kuruluşlarımıza ceza yağdırmak. Bugünlerde onlar onu önemsiyor. Cumhuriyetimizin banisi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadesiyle Türk basınına basın milletin müşterek sesidir ve kısıtlanamaz, o ses asla kesilemez diyerek bakıyoruz. Bu ağır şartlarda bile bu işlerle uğraşan çevreleri ve hükümeti, onları talimatlandıranları da kınadığımızı ifade etmek istiyorum. Sabrınız ve dikkatiniz için teşekkür ediyorum. Allah bir daha ülkemize böyle günler yaşatmasın niyazımı tekrarlıyorum. Sorularınız varsa memnuniyetle cevaplayacağımı bilmenizi istiyorum. Elbette ki müteahhitlerle sınırlı kalmayacak. Çünkü 1999 depreminden sonra hazırlanmış bir deprem yönetmeliği var. Yapı denetim kuruluşları var. Doğrudan doğruya yapıların imara ve iskana elverişli olduğuna dair imza atan yerel müesseseler var. Bütün bunların hepsi nazarı itibariyle alınmak suretiyle sürecin yönetileceğinin doğru olacağı kanaatini taşıyorum. 1999 depremi de Veli Göçer isimli bir müteahhitin sırtına yıkılmış, bütün fatura ona kesilmişti. Bunca tecrübeyi yaşadıktan sonra böyle bir yanlışa rıza gösterileceği kanaatini taşımıyoruz.
Ayrıca şunu da söyleyebilirim. O zaman sorarız yani bunca tecrübeyi gözümüzden sapanla vurulmak için mi yaşadık diye. Eğer bunlardan ders çıkaramazsak daha büyüklerini yaşarız. Öncelikle onun bilinmesini istiyorum. Sorumluların da mutlaka yargıda hesap vermesi yolunda çabamız olacağını ifade etmek istiyorum. Seçimin yapılması, zamanında yapılması, erken yapılması ya da ertelenmesi hususunda anayasamızda ifadesini bulan amir hükümler var. Dolayısıyla bütün bunların yüksek seçim, olağanüstü halden kaynaklı Yüksek Seçim Kurulu'nun bir tasarrufu haline dönüştürülmesine seyirci kalmayacağımızı Türk milletinin bilmesini istiyorum. Yani erkene mi alırlar, zamanında mı olur, erteleme girişiminde mi bulunurlar? Bunlar tabii şimdi üzerinde tartıştığımız bir takım teoriler. Bunlar düşünceden eyleme geçmeye başladığında İYİ Parti olarak takınacağımız tavrı aziz milletimiz görecektir. Lütfü Bey'le Ali Mahir Bey'in, dedim ya, bu hükümetin, bu iktidarın çok önemli işleri var. Yani bunca işle boğuşurken, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin aslında gündemi hazırlanmışken, o gündemde biliyorsunuz işte o gündemde EYT var. Devletin kamu alacaklarından vazgeçmesi ve o borçların yapılanmasına dair kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine geldi. Böyle bir afetle uğraşıyoruz ama onların çok büyük meseleleri var. O meselelerden biri de Sayın Lütfü Türkkan'la Sayın Ali Mahir Başarır'ın dokunulmazlığının kaldırılması. Kendilerine hayırlı işler diliyoruz. Yani bunca sıkıntının arasında bunu kendilerine dert edindikleri için de kutluyoruz. Yaşar Okuyan meselesine gelince Yaşar Bey'le benim maziden kaynaklı özel bir hukukum var. Bu hukuk özel bir hukuktur. Ama tabii bu hukuka bağlı olarak da kendisine bu zamana kadar göstermiş olduğum özel bir saygı var. Bunun yanında tabii devlette de önemli görevler deruhte etmiş. Bir dönem bakanlık yapmış bir büyüğümüz. Ama gördüğüm ve gözlemlediğim kadarıyla Sayın Yaşar Okuyan gazeteci kökenlidir.
Olgun bir ya da deneyimli bir siyasetçi olmakla spekülatörlük yapan gazetecilik arasında gidip geliyor. Yani bu yönüyle kendisi herhangi bir karar vermemiş bence ne olacağına dair. O sebeple gazete küpürlerini falan kesiyor. Bizim yaş kuşağının eski alışkanlığıdır o. O zaman internet yoktu. Biz küpürleri keser, bu A4 kağıdının üzerine yapıştırırdık. Onlardan dosya tanzim edip işte hukuku olan kişilere de götürüyor. Televizyonda da bu dosyada ne var diye sorulduğunda verdiği cevap çok manidar ve insanın tebessüm etmesine vesile oluyor. Dosyada bir şey yok kardeşim, küpür var diyor. Ama meseleyi kamuoyu gündemine getirirken sanki elinde çok vahim meseleler varmış gibi, belgeler varmış gibi takdim ediyor. Ben buna bir türlü yapmayı çok arzuladığı ama bir türlü yapamadığı bir gazetecilik refleksi gözüyle bakıyorum. Sakın ifadelerimden bana şey göstermesin, tepki göstermesin ve üzülmesin. Burada da bir durum tespiti yapıyorum. Ayrıca Sayın Okuyan siyasi yolculuğuna çıktığı andan itibaren 8 ayrı partide görev yapmış. Dolayısıyla kendisinin bazı alanlarda ne büyük gelgitler yaşadığının da delili olarak bu durum karşımızda duruyor. Bence ben ona bütün bu yaptıklarından ve söylediklerinden ötürü özür dilemesi halinde geçmişin hatırasına binaen saygı göstermeye, sevgi beslemeye devam edeceğim. Ama açıkça ve net olarak ifade ediyorum. Bir tercihte bulunsun, ya spekülatör bir gazeteci olsun ya da tecrübeli bir siyasetçi tavrıyla, akil bir adam sıfatıyla çevresindekilerle olan ilişkilerini tanzim etsin. Atladığım soru var mı? O çadır da yani ben buraya gelirken onu aldım. O ilçe başkanının burada var o. Yani var da kullanmadım basın açıklamamda. Bu yaptıkları, bu zamana kadar yaptıklarının yanında bu hiçbir şey değil. Yani ne olmuş ki yani? Evinin bahçesine şey kurmuş ama çadır hala bir ihtiyaç. Hala üzerinden 2 haftalık bir zaman geçmiş olmasına, 2 hafta yaşam bir zaman geçmiş olmasına rağmen hala bölgede barınma sorununun yaşanıyor olması da neresinden bakarsanız bir ayıp olarak karşımızda duruyor. Daha şeyler var, yani Sayın Genel Başkanımızın da işaret ettiği tehlikeler var. Salgın tehlikesiyle, tehdidiyle bölge karşı karşıya. Bu hijyenik koşulların beklenilen seviyeye hala ulaştırılamamasından kaynaklı problemler devam ediyor. İlaç sorunu bunca çabaya rağmen devam ediyor. Diler ve umarım ki bu eksikliklerin ikmal edilmesi noktasında vaziyet alırlar ya da vaziyet almış kurumların taleplerini, beklentilerini ve yapmak istediklerini engellemekten vazgeçerler.